Cevaba göre konuşalım o zaman.
Neyin cevabı?
Çünkü bir soru soracağım size.
Kime?
Size.
Bana.
Evet. <laughs>
Lay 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 lay.
Ne oluyor? Oha. Soracak lan. Bir dakika Ayşenur, bir saniye. Evet falan. <laughs>
Aa, ben vermem vermem.
Ne, bir dakika dur.
Ya evet.
Dur dur dur. Şaka, biz yanlış anladık herhalde.
Dur diz çökeyim. Sen kendini çekiyor manyak ama.
Bir şey değil mi?
Delirdim.
Hayır hayır.
Heyecan. Özür dilerim, biz bir şey yanlış mı aldık ya?
Ne tamam, ne diyorsun?
Çok özür
Yo, doğru
Dur sen bir
dilerim.
anladınız.
Ne?
ne diyorsun?
Hoşuma gitti hatta. Ben söylemeden siz söylediniz evet diye biraz önce.
Ben ama öyle <laughs> evet dedim ama yaptım.
Çok ciddiyim, şaka değildi.
Ne konuda ya? Ne oldu ki ya?
Yani
Hayır sen şimdi geyik olsun diye mi yapıyorsun bak?
ben yo hayır hayır, bayağı ciddiyim. Çok ciddiyim hatta. Ya geldim.
Ne diyorsun, ne diyorsun, ne?
Niye geldi ya?
<laughs> Diz mi çökeyim bir tek Cem?
Aa, sen
Aa! Aa!
şampiyon.
Sen...
Azmetti. Yıllarca vazgeçmedi. O gün bugündü.
Fazla şu yüzüğü versene kanka. Şu yüzüğü takalım.
Al al al, koş koş.
Dur. Ya ben vallahi hazır değilim. Ay bir dakika. Bir şey... Allah Allah.
Sen evlilik mi teklif ediyorsun ciddi ciddi?
Baya baya benimle evlenir misin Cem?
Oha. Gerçek mi oğlum? Şaka mı yapıyorsun?
Salak.
Gerçekten mi oğlum?
Evet, evet. Diyor ki şaka mı yapıyorsun?
Allah Allah.
Oğlum bir saniye lan. Allah ne düşüneceğimi şaşırdım şu anda.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya bir tarafta evlenirse boşanma şakası yapamayacağım artık.
Bir dakika. Bir dakika bir şey...
Sen dur, ben hemen vermem. Önce bir saniye.
Ya sana ne oluyor? Sana ne oluyor ya? Bir dakika sen.
Hayır, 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 hayır.
Ya bir dakika. Bir dakika. Ya bir dakika.
Maaşın ne? Kaç kazanıyorsun? Çocuğumuzu bize herkese ver.
Ya sana bir şey.
Dövmen var mı dövmen? Dövmene bak. <laughs>
Bir şey.
Yaptırırız beraber.
Ayşenur.
O benim adımı yazar, ben onun adını yazarım. Ben okeyim bu arada.
Sen ciddi misin? Arka bak.
Ben bayağı ciddiyim. Şaka değilim.
Bebeğim yani bir saniye. <laughs> Dur bir şey söyleyeceğim.
Sen nasıl sevdin ya?
Ya sussana ben konuşayım ya.
Nasıl sevdin?
2 saattir sen kimsin ya? Ya bir dakika.
Bu kaç? Görüyor musun sen? Görüyor musun?
<laughs> Ya böyle bir şey var mı?
Kör mü lan bu? <laughs> Güzel kız oğlum bu. <laughs> Tamam tamam.
Ya bir şey soracağım kanki, bir şey soracağım. Bak beni var ya Köksal Baba'ya çevirdin amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Ya yemin ediyorum.
Yani çok heyecanlandı.
Şunu
Masa kalkıyor! Masa kalkıyor! <laughs>